Tüm canlılar bulunduğu ortamda yaşamlarını sürdürecek vücut yapısına sahiptirler. Ormanda yaşayan bir tilki ile kutuplarda yaşayan bir tilki, ormanda yaşayan bir tavşanla kutuplarda yaşayan bir tavşan farklı bir vücut yapısına sahiptir. Bunlar gibi birçok canlı bulundukları ortama göre yaratılmıştır. İsimleri her ne kadar aynı olsa da vücut yapıları farklı olan bu canlılardan kutup ayısını inceleyeceğiz. Kutuplarda yaşayan bir ayı da ormanda yaşayan bir ayıyla farklı bir vücut yapısına sahiptir. Kutup ayıları buzullarla kaplı soğuk ortamda yaşamını sürdürecek vücuda ve azalara sahiptir. Peki kutup ayıları kutuplardaki bu dondurucu soğukta nasıl hayatlarını sürdürmektedir? Dışarıdan baktığımızda beyaz gibi görünen kürkü aslında transparan yani şeffaftır. beş santimetre kalınlığında olan bu özel kürk, ısı kaybını önlerken güneş ışınlarındaki ısıyı alttaki siyah renkli tüylere kadar iletir. Yine bu kürkün altında soğuktan koruyan on santimetre kalınlığında bir yağ tabakası vardır. Ayrıca bu kürk, kutup ayısı için mükemmel bir dalış elbisesidir. Suya girdiğinde tüyler birbirine yapışır ve adeta su geçirmeyen koruyucu bir elbise şekline dönüşür. Kutup ayısı hem su üzerinde hem de su içerisinde otuz yedi derecelik vücut ısısını daima korur. Kutup ayıları buz üzerinde saatte yüz kilometre gibi bir mesafeyi hiç dinlenmeden kat edebilirler. Peki kutup ayıları buz üzerinde bu kadar rahat ve kaymadan nasıl yürürler? Bunun sebebi ayakların buz yüzeyini vakum gibi kolaylıkla kavramasındandır. Çünkü ayak parmaklarının arasındaki oyuklar buz yüzeyini vakum etkisiyle kavramaktadır. Yine parmakları arasındaki ağımsı bir yapı, ayının su içerisinde de saatte on kilometre hızla yüzmesine olanak sağlamaktadır. Şimdi bu bilgilerden sonra soruyoruz. Kutuplarda yaşayan bir ayı nasıl olmuştur da ormanda yaşayan bir ayıdan çok daha farklı özelliklere kavuşmuştur? Kutuplardaki dondurucu soğuğa karşı şeffaf olan hem ısı kaybını önleyip hem güneş ışınlarındaki ısıyı alttaki siyah renkli tüylere kadar ileten bu mükemmel kürkü ona hangi terzi dikmiştir?
Sadece kürk onu soğuktan korumamaktadır. Kürkünün altındaki soğuktan koruyan on santimetre kalınlığında koruyucu yağ tabakasını onun vücuduna kim yerleştirmiştir? Buz üzerinde onu soğuktan koruyan bu kürke suya girdiğinde adeta koruyucu bir dalış elbisesine çeviren özellikleri kim eklemiştir? Buz yüzeyinde kaymadan kolayca yürüyebilip koşacağı ayaklarına vakum vazifesi gören oyukları kim yerleştirmiştir? Suda kolayca yüzebilmesi için parmakları arasındaki ağımsı bir yapıyı kim koymuştur? Allah'ın varlığını kabul etmeyerek her şeyi sebeplere, tesadüfe ve evrime verenlere soruyoruz. Hikmetin, faydanın, merhametin, tedbirin ve terbiyenin gözüktüğü bu fiillere sahip olmak ancak hayat, ilim, irade, kudret gibi sıfatların da sahibi olmakla mümkündür. Halbuki Allah'ı kabul etmeyenlerin ileri sürdükleri sebepler bu sıfatlardan mahrumdur. Şuursuz atomların bir araya gelip şuurlu varlıkları oluşturması, hayatsız sebeplerin bir araya gelip kendi başlarına hayat sahibi bir varlığı oluşturması mümkün olmadığı gibi, bu kutup ayısını oluşturacak atomların da bir araya gelip buzullarda yaşamını sürdürecek vücudu ve azaları o varlığa vermeleri, aklın, mantığın, vicdanın ve insafın kabul edemeyeceği bir durumdur. Bu kutup ayısı gibi tüm varlıklar kendilerinde gözüken hikmet, merhamet, tedbir ve terbiyenin lisanıyla kendilerini yaratanın ancak sonsuz merhamet, ilim, irade, kudret sahibi Allah olduğunu tüm açıklığıyla ifade etmekte ve yaratıcısı olan Allah'ı bizlere anlatmaktadırlar.